Anne,
Ne?
ne yapıyorsun?
Ne?
İyi,
Yedin mi kahvaltı?
çok şükür. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Yengeni aradım.
Heh.
Şey, hiç keyfi yok yine, hiç halim yok diyor. Zor konuştu. Şey yapıyor, halim yok diyor. Bir de yemek yemiyormuş. Neyse iki tane vitamin vermiş kadın.
Evet, vitamin verdi.
Ondan sonra
Bir de e, e, mama verdi ona, mama.
işte mama mı bilmiyorum.
Ha, içinde vitamin olan. Sen okudun mu dualarını?
Ha vitamin. He?
Dualarını okudun mu?
Okudum ok.
Bol bol dua et. Öyle mi dedi yengem? Dua.
He.
Biraz aşağı tut anne.
Dedim şey şimdi dedim okudum şey Yasin filan dua ettim sana dedim. Yok diyor hiç diyor şey halim kolumu kaldıramıyorum diyor.
E oluyor canım, oluyor. Düzelir, düzelir. Ben de gittim yürüdüm birazcık.
Nerede?
Gittim yürüdüm, arabamı aldım arsanın oradan.
Ha, ay sıkı giyinseydin.
Evet yürüdüm ama biraz bacaklarım açıldı. Çok şükür.
Tabii.
Aman bu ne ya, nasıl bir gripmiş bu. Evin içinde insan grip mi olurmuş?
E, oluyor Aydın ay.
Şimdi hakiki